Giresun'da yaşayan 43 yaşındaki Mesut Fırtına, çocukluk yıllarında başlayan lamba merakını bugün bir restorasyon ustalığına dönüştürdü. Gündelik işinden arta kalan zamanlarda kendi atölyesinde çalışan Fırtına, en eskisi 80 yılın üzerindeki gemici fenerleri, gaz lambaları ve Karadeniz'e özgü idare lambalarını titizlikle restore ederek yeniden kullanılabilir hale getiriyor.
Çocukluk hobim olan lamba restorasyonu, lamba tamirciliği yapıyorum. Yani işimden arta kalan zamanlarda kendime ait bir atölyem var. Atölyemde boşta kaldıkça tarihi lambalara ufak dokunuşlarla hayata kazandırmaya çalışıyorum. 33 yıllık bir hobim. 10 yaşından itibaren bir hevesle başladım. Bu işlerle uğraşan Giresun'da sayılı ustalardan Yakup Çakır'ın yanına bir lamba tamir etmem için gönderildim. Onunla beraber öyle bir heves oradan hoşuma gitti. Tekrar tekrar ziyaretine gittim. Sonra derken küçük bir abi kardeşlik diyelim, bir arkadaşlık oldu. Öyle bir bu işe sempati duydum. O şekilde başladım. Bu tarihi lambalara önem pandemi sürecinde daha da çok arttı diyebilirim. Bu tamir ettiğimiz lambaları kamplarda ya da özel kendilerine ayrılan hobi alanlarında birçok insan halen de kullanmakta. Dekoratif olarak eskiye hasret olan, özenen insanlar bu objeleri ofislerinde, evlerinde sergiliyorlar. Atölyemizde restore ettiğimiz lamba yaklaşık yani 80 senelik, belki biraz daha fazla olabilir. Eski gemici fenerleri var, Alman üretimi. Onların restorasyonları zor. Lamba olarak bildiğimiz klasik gaz lambası. Köylerde olurdu özellikle o isli lamba. O var. Gemici feneri, fırtına feneri aynı zamanda. Fırtına feneri de mukavemeti daha yüksek, rüzgarda sönmeyen. Sonra gaz basınçlı lambalar, lüks olarak tabir ettiğimiz lambalar var daha çok. Ondan sonra idare lambası, finnuri dediğimiz bu bölgede Karadeniz'de çokça yaygındır. Gaz basınçlı lambalardan sonra camlı ışık dediğimiz, yani Karadeniz bölgesinde camlı ışık, finnuri, o lambalardan var. Gaz basınçlı lambaların mesela çoğu insan diyor ki ben bunun yağıyla, gazıyla vesaire uğraşamam ama yanmasını da istiyorum. İşte dede yadigarı ya da bende bir anısı var. O zaman onları lambadere, yani elektrikli lambalara çeviriyorum.